Yapılan araştırmalara baktığımızda evet artı noktaları var. Kan şekeri dengesini sağlıyor, kilo kaybını sağlıyor ve bu ikisinin birleşimiyle birlikte kardiyovasküler hastalıkların riskini azaltıyor diyebiliriz. Çalışmalar bize bunları gösteriyor. Peki yan etkileri yok mu? Tabii ki var. Bunları da konuşalım. Bunlar konuşulmayan tarafları çünkü ne yazık ki. Baktığımızda evet böyle artı noktaları var ama diğer yandan yan etkileri de oldukça fazla. Özellikle gastrointestinal rahatsızlıklar en sık gördüğümüz. İşte kişinin mide bulantısı olsun, işte kusma, kabızlık, ishal, işte karın ağrısı, kişiden kişiye bu semptomlar değişiyor ve bunlar en sık gördüklerimiz. Hayat konforunu da oldukça düşürüyor. Diğer yandan çok sık görmediğimiz ama çok ciddi problem riskleri var. Nedir bunlar? Pankreatit, işte safra oluşum riski, diğer yandan tiroid kanseri. Yani bu hayvan çalışmaları üzerinde görülmüş bu risk tiroid kanseri için. Ama baktığımızda aslında kimler kullanmamalı tarafında da değineceğim zaten. Tiroid kanseri olan ya da tiroid problemi olan kişilerde zaten kullanılmaması gereken bir ilaç. Bu da bize aslında ne kadar riskli olduğunu da bir yandan gösteriyor. Yani sağlığımız için aslında bu riskleri çok fazla almamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evet nadir görülse de günün sonunda böyle bir risk var mı? Tabii ki var. O yüzden çok tercih etmenizi açıkçası yani bu riskleri en azından göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum diyeyim.